Ate, e, o zaman e,
Merhaba arkadaşlar, karşınızda sizinle Elife kışkırtma yaptık. Elif'in bütün oyunlarını sildik.
Cidden çekiyor mu?
Evet.
Yemin et.
Yemin ederim. Elimde telefon var lan bak.
Lan takipçilerine yalan söyleme.
Rüzgar, Rüzgar.
Elif'in bütün şeylerini sildik. Rüzg- Elif'in şu an tipine bakın. Bak.
Saçları da yamuk.
Evet.
Tabii kışkırt.
E, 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 bu aynı şeyin şeyin tipi ya.
E, e, Rüzgar.
Kedi ulaşamadı, ulaşamadığı ciğere pis der ya. Öyle bakar.
Şimdi Elif.
Elif bir
Tek şartla
Aynı o tip ya.
içerik paylaşmayı unutun.
senin hesabını tek şartla getiririz.
Ya ben benim bir oturum sahibi yapar mısın?
Hayır.
Göstereceğim gerçek olduğunu.
Seni tek şart. Hayır seni yapamayız. Yoksa bizi atarsın.
Ya gerçek olduğunu göstereceğim. Bütün oyunları silindi.
Ekran paylaşma yap.
Z- Zaten biz sildik.
Ekran paylaşması yap.
Hayır, siz silmediniz. E-postunu bilmiyorsunuz da.
Hayır, biz e-postasız yaptık.
E-postayla silinmiyor canım.
E,
Sadece YouTube ismini yazıyorsun. Bütün her şeyini veya oyundaki isimlerini yazıyorsun. Siliyoruz.
Tabii tabii. Tabii öyle eklediniz beni tabii.
Evet.
bir şey diyeceğim. E bu arada ne yaptık söyleyeyim mi? E, hesabındaki bütün paraları da aldık ve çektik.
Tabii tabii. Tabii al.
Durun ben de videoya başlıyorum.
Tabii arkadaşlar, gerçekte böyle bir şey yok.
Tabii al.
Silmedi, kendisi silmiş, niye sildiyse.
Rüzgar, Eymen, olur.
<coughs>
Ama şey böyle üzecekseniz olmaz ya.
O, o, oyunlarını ekledik ya, çok iyi oldu.
Evet.
Elif'ciğim tamam.
Dalga geçiyorum, biz eklemedik. Kendi kendisine silinmiş. Bu, bugünkü videomuz bu kadardı.
Evet.
Elife kışkırtma yaptık. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.